Herkese tekrar merhaba, Konsolog kanalına hoş geldiniz. Bugün yine yeniden tekrar bir indirim videosuyla karşınızdayım. Abi gerçekten arka arkaya arka arkaya sık sık indirimler gelmekte. Yalnız bu sefer bu Kara Cuma dediğimiz ya da işte Muhteşem Cuma, işte Black Friday indirimlerinden daha da etkili gibi görünen %75 gibi görünen bir indirim var. Yıl sonu fırsatları adında fırsatlar bitmiyor. Bakalım burada neler bulacağız, neler göreceğiz. Kardeşlerim, her zaman söylediğim gibi lütfen kanalımı desteklemek için arkadaşlar abone olursanız çok mutlu olurum. İzlenmeler oluyor ama kardeşlerim bazen unutabiliyorlar abone olmayı. Ufak bir dokunuşla devamlı, düzenli olarak, güncel olarak tüm indirimleri, işte özel haberleri ve serileri, en son çıkan oyunlarla, serilerle devam ediyoruz arkadaşlar. Bunun yanında canlı yayınlarımız da başladı. YouTube canlı yayınlarımız. Şimdilik hafta sonu görünüyor arkadaşlar. Cuma, cumartesi akşam 8'den sonra. Zaten haberdar olabilmek için arkadaşlar eğer bildirimleri açarsanız canlı yayınları hem zamanında ulaşmış olur size bildiri hem de kaçırmamış olursunuz. Çok eğlenceli muhabbetlerimiz, sohbetlerimiz oluyor. Soru cevap oluyor. Birlikte oyunlar oynuyoruz. Beklerim arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi indirimlere geçelim. Bakalım neler var bu indirimde görelim. Her zaman söylediğim gibi indirim olsa da yine de fiyatlar çok inmiyor artık. Ama buna rağmen ben oynanabilecek en uygunları, en mantıklıları seçmeye çalıştım sizler için. Hadi bakalım. Resident Evil 7, Biohazard 7 ile başlıyoruz. 42 lira arkadaşlar. Şu anda %50 indirim var. Bence gayet güzel. Oynamayan kardeşlerim kesinlikle oynasın derim. Fallout 4. Fallout'ta şu anda %60 indirim var. 33.60. RPG oyun seven kardeşlerim. Hem first person hem de third person oynanabiliyor. Benim çok sevdiğim bir oyundur. Sadece şu anda grafikler artık bayağı bir vasat gibi görünebilir. Ama oyun içeriği olarak tabii ki dolu. Siz yine hiç bilmeyen kardeşlerim almadan önce bir baksınlar. Çünkü bazı arkadaşlar, oyuncular grafiklere daha çok önem veriyor. Bazıları da oynanışa önem veriyor. Bu oynanışa önem verilecek tarzda bir oyun. Ama değerli bir oyun. Oynanış süresi de bayağı uzun. Evet. Persona 5 Royal Deluxe Edition. Bunda arkadaşlar şöyle bazen bakıyoruz mesela standart versiyonu arkadaşlar, bakın standart versiyonu 179 lira, tamam mı? Bunları kontrol etmemiz gerekiyor devamlı çünkü standart versiyonun daha uygun olacağını düşünüyorsunuz tabii ki yani mantık olarak. Ama standart versiyonu 179 iken Royal Deluxe Edition dolu paketiyle birlikte sadece arada 2 lira fark var arkadaşlar. 2 lira bile yok. Tabii 1.70 lira fark var. Deluxe Edition'ınızı almanızı tavsiye ederim. Persona 5 Deluxe Edition şu anda çok güzel indirimde, %65 indirim var. Evet, Assassin's Creed Origin 79.80 şu anda %80 indirim var. Bu da Mısır'da geçen Egypt temalı. Ben bu şeyi Origin'i çok sevmiştim. Baya baya sevmiştim. Çünkü ben o eskiden Tomb Raider vardı, hatırlarsınız arkadaşlar. Tomb Raider'ın Mısır'da geçen, piramitlerde geçen Hikayesi vardı. Oradan böyle anılar, hatıralar var. O yüzden Origin'i çok sevmiştim. Yani diğer Assassin's Creed serilerine göre çok daha yüksek yapılar yok. Yine de yüksek yapılar var ama çok aşırı yüksek yok ama yine de güzel çöl teması. Doom. Belki de oyun tarihindeki en önemli first person oyunlardan bir tanesi geçmişte. Şimdi tekrar remake ile yani Doom ile karşımızda, yeni Doom'la %70 indirim var şu anda. Arkadaşlar bedava. Bakın şu anda PlayStation platformunda 25 lira bir oyun bedava diyorum. Bethesda'nın çok güzel indirimleri var bu hafta. 25-70, 70, 25-20. <laughs> Gel vatandaş gel diyor. Doom şu anda %70 indirim var. Hadi bakalım. Cities Skylines PlayStation 4 Edition. Bu da özel kardeşlerimiz çok seviyor. Hani şehir yapma, planlama. Eskiden SimCity vardı. Onun yerine artık Cities Skylines var. Favori olan. 69.80, %80 indirimde. Bu da çok güzel fiyat şu anda. Yani alınca almak istiyorsanız kaçırmayın arkadaşlar. 69 lira. Çünkü döviz kurları da biliyorsunuz yükseldi. Hani acaba yılbaşı indirim ne olur falan sürpriz olabilir. Yani bu 69'luklar daha da artabilir. Yani en kötü ihtimal aynı kalır. Çok şey siz risk almayın. Bence hazır daha zamlar gelmeden, çok yüklü zamlar gelmeden oyunlarınızı almaya çalışın arkadaşlar. Aklınızda net oyunlar varsa. Evet. Resident Evil. Bunda da arkadaşlar yine standart 2 mesela 3. oyun 77-70. İkinci oyun da 77-70, 80 lira. Fakat Raccoon City Edition aldığınız zaman çok bir fark yok. 30-35 lira gibi farkla iki oyunu birden alıyorsunuz. Yani Resident Evil 2 ve 3'ü bir arada aldığınız pakette şu anda %67 indirim. %70'e yakın bir indirim var. 350 liradan 115'e düştü. Evet, MudRunner. MudRunner şu anda %75 indirim var. %75 indirimle 64 lira. Geçenlerde yani yaklaşık birkaç ay oldu. SnowRunner ilk bakış çekmiştik. Bayağı da sevmiştik biz kendimiz kanal olarak. Çok eğlenceli bir simülasyon aslında. Arazide araç sürme simülasyonu. Onun bir önceki versiyonu, bir önceki serisi. Bunda snow'da yani karda geçmiyor, çamurda geçiyor. Onunla MudRunner. Bayağı eğlenceli. Yani %75 indirim var. 64 lira geliyor. Gayet güzel. Evet, Alien Isolation. Yeni Alien çıksa da bu Alien Isolation yeri bambaşka. Çünkü gizlilik teması var. Biraz da o gizlilik temasıyla hayatta kalma yapısı olduğundan dolayı benim çok sevdiğim bir seridir, oyundur. 49.80, %80 indirim var. Yani yine gel vatandaş gel diyorum. <laughs> Sudan ucuz diyeceğiz ya, gerçekten iki damacana su aldım. 50 liraya yakın para tuttu geçen gün. Artık diyorum hanıma ben çay içmeyeceğim. İçeceğim mi diyor çay. Yok ben çay içmeyeyim diyorum. Hani çaya su gitmesin. Yok suyu, bir su, gerçek su içmeye içiyorum suyu. <laughs> Vallahi ne olacak bilmiyorum. Just Cause. Just Cause 3 XXL Edition. Evet, bu da Mortal Kombat gibi. XL Edition gibi. Just Cause için. Bu da ilginçtir. Bunun da Just Cause 3'ün normali Bir dakika, burada varsa hatta göstereyim. Bunları hep arkadaşlar sizin için araştıra araştıra şey yaptım. Çünkü daha önceki bölümlerde bayağı zorlandık o konuda. Hani bir oyun öneriyorum. Yani uygun olsun standartını öneriyorum. Standartı gidip şeyinden, affedersiniz, Deluxe Edition'dan daha pahalıya falan geliyor. Artık iyicene araştıra araştıra bayağı uğraştım. Zamanımı aldı ama en azından kafanız rahat olsun arkadaşlar. Mesela Just Cause 3 35.80 35.80 ama şeyi XXL Edition'ı içinde içerikleriyle birlikte 26.80. Çok ilginç. Evet, güzel. Bir de Just Cause 3 4'ten daha iyidir. Unutmayalım. Çünkü Just Cause'un o kaos sistemi vardı. Ne kadar çok etrafı dağıtırsanız o kadar puan alıyordunuz. O puanlarla da oyun içi kullanıyordunuz. Bölgeleri ele geçiriyordunuz o kaos puanıyla. Zaten oyunun esprisi oydu. Yani Just Cause, kaos puanı oluyordu. 4'te onu kaldırdılar. Bence iyi yapmadılar. O yüzden şu andaki bence en güzel Just Cause zaten 3. 3 numara. İyidir abi. Devam ediyoruz. Sniper Ghost Warrior Contrast. Bundan önceki Contrast'tan önceki Sniper Ghost Warrior 1 2 3 zaten oyun olarak saymıyordum. Evet, Contrast'la yepyeni bir adım attılar. Gerçekten güzel olmuş. İkincisi de çıktı biliyorsunuz geçenlerde. Ama ikincisine istinaden ben biri daha çok sevmiştim. Çünkü 2'de biraz çok geniş açık alan yapmışlar. Ve gitme gelme noktaları falan çorba gibi olmuş. Çok da iyi çalışmıyor şey olarak. Haritalama sistemi. Bu Sniper Ghost Warrior Contrast biraz daha bizim old school dediğimiz eski tarzda bir oyun. Tık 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 güzel güzel çalışıyor oyun. Görevler de güzel. Şu anda 175 indirim var, 44 lira. Evet. Dishonored Definitive Edition Arkane Studio'nun oyunudur. %70 indirim var. Çok güzel bir indirim var. Deathloop var biliyorsunuz arkadaşlar. Geçenlerde çıktı. Deathloop. Bizim Türkiye'de çok tutmaz ama oyunlar. Çok iyi eleştiriler alan bir. 10 üzerinden 10 alan puanlara sahip bir oyundu Deathloop. Onun yapımcılarının Dishonored Definitive Edition. Tekrar grafikler elden geçmiş versiyonu. Bu da güzel bir oyundur. %70 indirimle 53. 53-70 diyelim. Evet. Brother, A Tale of Two Sons. Bu da arkadaşlar co-op olarak iki karakteri aynı anda kullanabildiğimiz bir yapısı var. Ama arkadaşınızla yani online üzerinden oynanmıyor. Fakat çok iyi puanları vardır arkadaşlar. Çok çok iyi puanları vardır. Bu oyunda arkadaşlar bizim bu şey var ya, It Takes Two. It Takes Two'nun yapımcıları. It Takes Two dan zaten esinlenerek bu oyundan, Brother of A Tale of Two Sons'tan esinlenerek yapılmış bu oyun. Aynı yapımcı. Ama iki önceki eski jenerasyondaki oyunu. Çok güzeldir arkadaşlar. Ufak bir oyun. Indie game, yani bağımsız bir yapımdı o zamanlar. Bence bir bakın derim. Videolarına bakın arkadaşlar. Beğeneceğinize eminim.
Evet. Unravel Yarn paketi. Bunda da yine arkadaşlar bu daha önceki söylediğim gibi iki oyun birden var. Arada 3 lira farkla, bakın 24-25 pardon 3 lira demişim, 7 lira farkla komple bir tam oyunda alıyorsunuz. Unravel 1 ve 2'nin tamamı şu anda çok güzel indirimde, %80 indirimde var. Şimdi 160 liraydı önceden. Çünkü gerçekten değerli oyunları çok indirmiyorlar. İşte böyle bir yılbaşı indirimlerinde yakalamak lazım arkadaşlar böyle oyunları. 3 boyutlu olarak tasarlanmış 2 boyutlu bir platform oyunu. Trine 4 The Nightmare Princess. Bu da önemli oyunlardan fakat arkadaşlar bu platformdan çok puzzle oyunudur. Çözümlü, biraz zor bir oyundur. Eğer böyle kafa patlatmayı seviyorsanız 3 karakter aynı anda değişimli olarak yani L1 ile R1 ile değiştirerek puzzle'ları çözmeye çalıştığınız bir oyun. Şeker bir oyun. Grafikleri güzel. Müzikleri çok harika. 87.25, %75 indirimle sizlerle. Bu arada bu indirimler arkadaşlar 23.12'ye kadar gidiyor. Bayağı uzun sürecek bir yani çoğu indirim o şekilde. Yaklaşık bir 20 günü falan var bu indirimlerin. Sanırım 23'ünden sonra da yeni yıl. Tam olarak yeni yıl paketi ya da indirimi diyecekler bilemiyorum. Ya da işte Christmas indirimi nasıl diyeceklerse bambaşka indirimler gelecek yeni yıl indirimlerinde. O da herhalde 8-9 gün sürecek. Ayın ikisine kadar falan sürer. Ocak 2'ye kadar. Evet, Contra Anniversary Collection. Contra belki yeni kardeşlerimiz, yeni oyuncu kardeşlerimiz, yeni jenerasyon kardeşimiz bilmiyor olabilir. Ama bir efsanedir. Contra bir klasiktir arkadaşlar. Çok sevilen, çok güzel bir oyundur. Tabi zamanında. Şimdi de kötü değil ama zaten yenisi de bir yapıldı. Çok tutulmadı. O yüzden böyle eskilerden gidiyorlar. %75 indirimli arkadaşlar. Collection versiyonu Konami'nin oyunu. 47.25. Şöyle söyleyeyim size. Yaklaşık 10 tane, 8-10 tane oyun var içinde. 5. Evet, tam 10 tane oyunu var arkadaşlar. Contra'nın bütün serisi var. Koleksiyonu var. Bunu şöyle söyleyeyim. Bana soruyorlar işte yan yana oynayabileceğimiz ya da kardeşimle oynayabileceğimiz oyunlar falan. İşte bu oyun oyunu arkadaşlar. Alıyorsunuz. Yan yana iki arkadaş yan yana gidebiliyorsunuz. Farklı farklı şeyler yapıyorsunuz. Keyifli. Çok da büyük değil yani 700 MB bir şey. <laughs> Hemen indir oyna. Evet, Shadow Warrior. Shadow Warrior 2. Bunun birinde var. İkincisinde de Shadow Warrior 2'de arkadaşlar kanalda ilk bakış yapmıştık. Oradan da merak edenler kanalımızdan bakabilirler. %80 indirim var. Çok bilinmemiş bir oyun. Böyle işte Devolver Digital'in yaptığı bir oyun ama böyle şey gibi. Indie Game'den hallice diye deriz ya. Öyle bir durum. Beklenmedik oyunlardan diyelim ya da. Ara sahneleri falan animasyonları kötü ama Aksiyon olarak gerçekten güzel, keyifli bir oyun. Şimdi arkadaşlar %80 indirim var. Shadow Warrior 1 eski olduğu için onu oynayan kardeşimiz olabilir. O yüzden ben 2'yi söyledim. Fakat bir de şöyle paketi var. Hiç oynamayan kardeşlerim için. Çok fark yok arkadaşlar. Arada 10 lira fark var tam. 85 lira iki tane dolu oyun. Yani öyle küçük küçük oyun değil. Bayağı bildiğiniz first person katanalı, kılıçlı bir oyun. Karakteri geliştirmeler falan da var. Bir bakın, videolarını beğenirseniz arkadaşlar şu paketi öneririm size. İkisinin olduğu paket. Severseniz, hiç oynamadıysanız bu şekilde alabilirsiniz. Evet, Shadow Warrior 2. %80 indirim. Mis. Talos Principle. Evet, The Talos Principle bana genelde en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Diyorlar ki abi senin en çok sevdiğin oyunlardan başında ne geliyor diye. Ben genelde işte şaka olsun diyor hatta Tetris diyorum. Tetris, ben Tetrisçiyim diyorum. <laughs> Çünkü arkadaşlar oyun şeyi öyle bir şey ki yani bir oyun mesela Last of Us desem hemen işte Red Dead'ciler ya da God of War'cılar ooo falan yapıyor. God of War desem işte diğerleri diyor. Şimdi hepsi bunların zaten her ne kadar dünyanın en iyi oyunlarından olsalar da tarz olarak birbirlerinden farklılar. Yani birisi shooter, birisi slash. Ama işte bunu herkese anlatmak biraz zor oluyor. O yüzden ben yine alternatif olarak hayatta en çok sevdiğim oyunlardan başında gelenlerden, yani ilk beşine gelenlerden bir tanesi The Talos Principle. Kimse, çoğu kişi ismini duymamıştır. Çoğu kişi ismini bilmez. Çok değerli bir oyun. Eğer Portal tarzı oyun seviyorsanız, yani Portal'ı biliyorsunuz arkadaşlar, Valve'ın first person ama puzzle'ların çözüldüğü oyunları seviyorsanız orada biliyorsunuz bir portal kapıları açıyorduk. Bir noktadan bir noktaya gitmeye çalışıyorduk. İşte burada da olay aynı. Bir noktadan bir noktaya gitmeye çalışıyorsunuz. Fakat çok ultra zor. Yani ultra zor derken arkadaşlar ilk başta kademe kademe başlıyor. Sonra öyle bir aşamalara geliyorsunuz ki geçtiğinizde ben iyiyim ya diyorsun. Yani ben gerçekten akıllı adamım. Ben zekiyim diyorsun. <laughs> Kendi övünmeye başlayabileceğim bir oyun. Değerli bir oyundur. Talos Principle, Devolver Digital'in Sam var ya arkadaşlar. Neydi? Serious Sam. Serious Sam'in yapımcılarının oyunu. Zaten first person yapısı var. Bir bakın arkadaşlar videolarına. Eğer böyle puzzle oyunları ben alıp da abi oturacağım böyle çözerim falan diyorsanız oturun çözün. Buyurun size oyun. Muhteşem, bitirdiğimde artık spoiler vermeyeyim, bir yerlere varıyorsunuz. Hani artık diyorsunuz ki nereden nereye geldim diye. İlginç bir oyundur arkadaşlar. Talos Principle %75 indirimde 71 lira. Zombie Army Trilogy. Bu da zombi serisi değil de bu Sniper Elite var ya arkadaşlar. Sniper Elite'ın aslında DLC olarak başlayıp üçleme, yani 3 oyundan 3 oyunun zombi modunun alınıp tek bir paket yapılarak biraz da işte süslenerek çevrilmiş, oyun haline çevrilmiş versiyonu aslında. Zombie Army Trilogy, o yüzden Trilogy deniyor. Yani 3 zombi oyunu bir paketin içinde %90 indirim var arkadaşlar, bedava. Yani alın bunu oynayın arkadaşlar. Yani sevip sevmemeniz de önemli değil. 21 lira şu anda herkesin arşivinde bir tane olsun.
Canınız mı sıkıldı? İşten mi geldiniz? Okuldan mı geldiniz? Oturup başında konuyu takip etmenize gerek yok. Açın. Zombileri tık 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 vurun. İşte bullet cam var. Kamerayla birlikte gidiyor. Ağır çekimde falan güzel sahneler var. Zombi seviyorsanız avlamayı, bu oyun 10 numara sizin için. Yani bu fiyata 21.90 bedava. Evet. Strange Bridge. Bu da arkadaşlar yine co-op olarak oynanan bir oyun. Çıktığı dönemde birçok oyun çıkmıştı. Böyle çok kendi adını duyuramadı. Muhteşem bir oyun değil ama kötü bir oyun da değil. Özellikle şu fiyata alınabilecek bir oyun. Yani kötü bir oyun da değil derken başarılı bir oyun, öyle diyeyim, başarılı bir oyun. Sadece hikaye modu olmadığı için, tek başına yani tek kişilik hikaye modu olmadığı için bazen bizim Türkiye'de tercih edilmiyor. Yani Türkiye'de genelde ya tam online olacak, ücretsiz olacak ya da hem online hem de hikaye deneyimi de sunacak paketler arandığı için bu pek göze gelmedi ama şu anda %90 indirim var. Çok iyi bir indirim var. 43.90 arkadaşlar. Buna da bakabilirsiniz. Evet, Marvel Spider-Man. Arkadaşlar bu arada videonun yarısına geldik, hatta geçtik. Eğer buraya kadar izliyorsanız gerçekten size teşekkür ediyorum. Beni takip ettiğiniz için. Bu demek ki yani en azından buraya kadar beğenip izlediğinizi gösterir. Eğer henüz abone olmayan kardeşim abone olursa çok mutlu olurum arkadaşlar gerçekten. Evet, Marvel Spider-Man. İlk oyun arkadaşlar bu. Bu da 124 lira şu anda, %50 indirim var. 124 liraya oynamayan kardeşler, arkadaşlar, oyuncular alsın. Daha önceki Spider-Man'lerle alakası yok. Ya bilenler için bir şey demiyorum. Aa biliyoruz falan demeyin. Birçok yeni alan, PC'den PlayStation'a geçmiş olan, daha önce Spider-Man'i, bu yeni Sony Spider-Man'i, Exclusive Spider-Man'i oynamamış ve birçok exclusive oynamamış kardeşlerimiz var. O yüzden bazen ufak açıklama gereği duyuyorum. Çünkü gün ve gün, gün ve gün arkadaşlar bana özelden yazıyorlar. Abi işte ben PlayStation'a geçiyorum. PlayStation 4 mu alayım, Slim mi alayım, Pro mu alayım? Bir sürü kardeşimiz var. Bu oyunların hiçbiri oynamamışlar. Lütfen oynasınlar. Kaçırmasınlar artık. Hiç, kesinlikle çok değerli oyunlar. Evet, %50 indirim. 124.50. Hatta şöyle bakalım hemen, sıkıntı olmasın. Hı. Şimdi şöyle oluyor ya, Game of the Year Edition şeyden, standarttan daha ucuz oluyor. Evet. Standart yeterli. Çünkü arada biraz bayağı fark var. O DLC'ler o kadar uzun değil. Değmez. Evet. Jurassic World Evolution şu anda %85. Gel vatandaş gel diyor yine. Sanki pazarda bedava dağıtıyorlar. 65.80. Düşünsenize 65.80'e biz ben şeyi hatırlıyorum. Amerika'dan şimdi o site kapandı. Tronix diye bir site vardı arkadaşlar. İsmini verebilirim. Kapandı çünkü o site. Amerika'dan kargosu dahil 65 71 liraya falan geliyordu. Kargo dahil Amerika'dan. 3 günde geliyordu. Özel, şimdi ismini söylemeyeyim o kargonun. Özel kapınıza iade. Düşünün yani. PlayStation oyun alıyorduk 65-70 liraya. Şimdi aldığımız oyunlar şey değil. Küçük yani çok AAA oyunlar olmamasına rağmen 439 lira şu anda bu oyun. Hani bu indirim olmasa, %85'lik indirim olmasa hayal olacak. Hiçbir zaman göremeyeceğiz bu oyunları. Mortal Kombat 11. En sevdiğim dövüş oyunu. Belki de en güzel dövüş oyunu. Kesinlikle. Sadece ben demiyorum bunu. Birçok kişi diyor. 350 liradan 122 liraya düştü. %65 indirimle sizindir efendim. Bunun yanında sadece bilginiz olsun. PlayStation 4 ve 5 versiyonu ikisi bir arada. Yani size indirirken soruyor. 5 mi indireceksiniz, 4 mi indireceksiniz diye. Oradan seçiminizi yapabiliyorsunuz, indirebiliyorsunuz. Yani 4'e indirirsiniz, sonra PlayStation 5'iniz olunca 5'e de 5 versiyonu indirebilirsiniz. God of War, evet, Ragnarok açıklandı. Trailerları verildi. Heyecan arttı. PlayStation'a yeni geçen kardeşlerim, oyuncu arkadaşlarım varsa, henüz oynamamış kardeşlerim varsa mutlaka almanız, oynamanız gereken oyunlardan bir tanesi 89.50, %50 indirim var şu anda. PlayStation 5 sahipleri şöyle, 5 için ayrı PlayStation 5 sürümü çıkmadı ama PlayStation 5 yükseltmesi olan bir oyun. 60 FPS'te, 4K 60 FPS'te oyun akıyor. Güncellemesi geldi. 5 için değil çünkü bu oyun çıktığında PlayStation 5 çıkmamıştı. O yüzden 5 için ayrı bir sürüm yapmadılar. Sadece yükseltmesi geldi. Tavsiye ederim arkadaşlar. Zaten kanalımızda nasıl merak ediyorsanız PlayStation 5'teki akıcılığını ve grafiklerini kanalımda serisi var arkadaşlar. Bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Evet, geldik. Dead by Daylight. Oyuncu arkadaşlar inanılmaz. Hele öğrenci kardeşlerim acayip seviyor. Bilemiyorum hani arkadaşlarıyla birlikte o hem çok aşırı korku değil ama o heyecanla yaşatan bir oyun. Dead by Daylight PlayStation 4 ve 5 sürümü bir arada yine. Her iki makine için de uygun. İki ayrı versiyonuyla birlikte %50 indirim var ve 129, yani %30 diyelim ona. 129.50 fiyatı var arkadaşlar. Bakın Ultimate Edition 669 lira. Yani bunun Ultimate Edition'da indirim yok. Normalde 260 liraydı standartı. Şu anda 129.50. Güzel diyeceğim de yani 129'da tabii ki ucuz bir oyun değil. Yani şu şartlarda yapabilecek çok da bir şey değil. Zamlar gelmeden arkadaşlar bu dediğim oyunlardan beğendiğiniz varsa bence alın diyorum. Çünkü yılbaşı indirimi beklerken bir de zam gelir. Yani indirim olsa da bunlardan çok daha fark etmeyecektir yani. The Hunter Call of Wild bence yapılmış en iyi avcılık oyunu. Benim en sevdiğim avcılık oyunudur. Bakın ama oyunludur diyorum. Ben çünkü normalde ava karşıyım. Avı da sevmiyorum. Hayvanların öldürülmesine, vurulmasına yani canım yanıyor. Ama böyle oyunda oynayın bari de gerçek hayatta sonra heveslenmeyin böyle şeyler kardeşlerim. Simülasyon, neredeyse simülasyon diyebileceğimiz her silah, her araç, işte arbaletten tutun, oktan tutun, tüfek, tabancalara kadar her birinin mermilerinin ayrı ayrı kombine yapıldığı, işte ayrı ayrı araçlarla taşındığı, ATV'nizin olduğu, gidip o yakaladığınız avları satıp onlarla tekrar başka şeyler alabildiğiniz falan. Bayağı sizi oyalayacak geniş dünyasıyla PS4 tarafı için fena olmayan grafikleriyle, yani güzel grafikle, yeterli grafikleriyle diyeyim. PC tarafında baya baya iyi. Güzel bir oyun. %70 indirim var şu anda. 77 lira arkadaşlar. Şu ana kadar o avcılık oyunu için görebildiğim en iyi fiyat diyebilirim. Division 2'nin standart versiyonu. Hemen bir Ultimate'ine bakalım. Artık ben korkuyorum bunu şey yaparken. Evet, doğru. Standart versiyonu şu anda en uygun olan, %70 indirim var. 35-70 ücretsiz versiyonu var. Çok denemeye gerek yok. Deneme sürümünü istiyorsanız hani indirip bir demosuna bakabilirsiniz. Ama 35-70 arkadaşlar. Eğer okul arkadaşlarınız vardır ya da iş arkadaşlarınız vardır. Birlikte hani akşamları ne oynayalım ne takılalım derseniz hem PvP'ler var hem de NPC'lere karşı. Oyunun genel yapısı olarak hikaye modu var zaten. Ama NPC'lere karşı birlikte arkadaşlarınızın yan yana gelip onlara karşı birlikte mücadele edebilirsiniz co-op olarak. Evet. Call of Duty Black Ops 3 4'te de var bir indirim ama 4'teki indirim daha yeterli değil. Ben o yüzden Black Ops 3'ten bahsediyorum. Eğer yine özellikle 4'ü istiyorsanız arkadaşlar 4'te bunun yaklaşık bir 30-40 lira üzerine 120-130 lira civarında 4 de var. Ama bu paketi beğendim çünkü bu Call of Duty Black Ops 3'ün hem bir de Zombie Chronicle Edition'ı, yani ayrıca bir zombi, gelişmiş zombi paketi içerikleri açısından. Paketiyle birlikte şu anda 76 lira arkadaşlar, 170 indirim var. Bunu da bakın derim. Şöyle yaptık. Evet, toparlarsak kardeşlerim. Geçtiğimiz günlerde zaten Indie Games'leri yapmıştım. Sıcak fırsatları da bir önceki yapmıştım. Videomda yapmıştım. Yani iki önceki mi? Bir öncekinde, iki öncekinde. Baktım arkadaşlar, içinde öyle bir yeni güncelleme falan, ciddi bir güncelleme yok. Bu kadar arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. Lütfen kanalıma videomu beğeniyorsanız ufak da olsa yorum yazıp beğeni butonu çok önemli. Beğeni yapın ki arkadaşlar videomuz ön tarafa çıksın. Bana destek olun. Canlı yayınlarda görüşmek üzere. Gelin tanışalım kardeşlerim. Çok güzel yani YouTube'u açtığımda gerçekten çok mutlu oldum. Çok sevenlerim varmış. Çok sağ olun arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Geldi herkes sağ olsun, tanıştık. Gelmeyen, daha duymayan kardeşim varsa gelin tanışalım. Oyunlar oynayalım, muhabbetler edelim, soru cevap yapalım. İstekleriniz olursa dinlerim her zaman. Yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Yorumların hepsini okumaya çalışıyorum. İnanın hani son videolara yorum gelmediği için hani mantık olarak düşünürseniz geçmişteki videolar da izlenip yorumlar geliyor. O yüzden inanın o kadar çok yorum geliyor ki hani eskiden yetişebiliyordum. Şimdi hızlı okuma yapıyorum. Hani en azından yardıma ihtiyacı olan kardeşim varsa, bir sorusu varsa ya da o an işte fazla zamanım varsa hepsine cevap vermeye çalışıyorum ama elimden geldiğince arkadaşlar size dönmeye çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki indirim videosunda, oyun videolarında görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar.